Değerli Turkuaz TV izleyicilerimiz, bu sene 9.sü gerçekleşecek Vancouver Türk Filmleri Festivali'nin direktörü Eylem Sönmez'le beraberiz. Eylem Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Festivale az bir zaman kaldı ama festival öncesi sizi tanıyabilir miyiz? Kanada'ya gelme maceranız nasıl başlamıştı?
Tabii, anlatayım. Bu Kasım ayındayız. 20. senem doldu Kanada'da. İlk buraya Vancouver Film School'da film okumaya geldim. Türkiye'de medya geçmişim vardı. NTV, Sabah Gazetesi, dergi gruplarında çalışmıştım yıllarca. Ama tutkum filmdi ve buradaki okul Vancouver Film School bana burs verince hemen atladım açıkçası üstüne ve 2 ay sonra kendimi Vancouver'da buldum. Film School'u bitirdikten sonra buradaki film sektöründe belki duymuşsunuzdur, Vancouver, yani Kuzey Amerika'nın çok önemli film şehirlerinden biri. Hemen tabii çalışmaya başladım. Bir 10 sene kadar da çalıştım production koordinatör olarak. Ondan sonra kızım doğdu. Uzun saatlere biraz ara vermek istedim ve başka bir kariyer seçtim. Ama buranın lokal sendikası var. Film sektöründe çalışmak için onun üyesi olmamız gerekiyor. Onunla ilgili üyelik bağlantılarım hala devam ediyor. Bütün film sektöründeki arkadaşlıklarım devam ediyor. Açıkçası önümüzdeki hafta bile dönebilirim filme. O şekilde tutuyorum. Fakat aktif olarak çalışmıyorum. O yüzden de kendimi kişisel tatminim için de diyeyim aynı zamanda Vancouver Türk Film Festivali'ni yapıyorum. Çok hoşuma gidiyor ekibimle beraber. Gönüllü bir ekibiz. Yıllardır beraber çalışıyoruz. Bu sene de 9. festivalimizi gerçekleştireceğiz.
Bu noktada şunu da sormak istiyorum. 2017 yılında başlamıştı festival. Vancouver Türk Filmleri Festivali'ni bize bir tanıtabilir misiniz? Geçmişinden bugüne neler yaptı?
Tabii. Aslında 2011 dediniz sanırım. 2011 yılında başladık ilk festivalimize. Çok başarılı oldu. Çok küçük bir organizasyon olarak aslında başlamıştı. Fakat ilgiyi görünce dedik, tamam, yani Vancouver Türk Filmleri burada izleyici tarafından bekleniyor. Hadi o zaman daha büyük bir festival yapalım dedik. Yine komitedeki arkadaşlarımızla beraber bir araya gelip ikinci festivalimizi çok daha büyük bir ölçüde yaptık. Hatta burada Vancouver Uluslararası Film Festivali'nin mekanını kullanmıştık. Sold out, her şey satıldı. Çok başarılı, güzel bir festival oldu. Ondan sonra da aynı şekilde devam ettik. Son 6 senedir de burada Simon Fraser Üniversitesi var. Onun Downtown'da Woodwards diye kültürel programlar yapan bir departmanı var. Onlarla partner olduk. Onların mekanında devam ediyoruz. Onların yani bayağı Türk Film Festivali olarak partnerlarıyız yıllardır. Onlar da çok memnunlar. Biz de çok memnunuz. Gitgide her sene ilerledi, büyüdü ve gitgide de büyümeye devam ediyor. Ve Vancouver'ın en çok beklenen, en başarılı etnik film festivallerinden biri haline geldik biz.
Tabii her sene 2011'den bu yana büyüyen bir festival var ve üzerine koyarak esasında festival genişlemeye devam ediyor. Bu seneki festivalde bizi neler bekliyor?
Hı hı.
Sizden de o konuda biraz bilgi alabilir miyiz?
Tabii. Bizim standart bir formatımız var. Açılış gecemiz oluyor önce. İşte ona opening gala reception diyoruz. O akşam bir açılış filmimiz oluyor. Ama film öncesi 2 saat kadar işte Türk yemeklerinin sunulduğu, eğer mümkünse Türk içkilerinin sunulduğu, ziyaretçilerimiz, yani hem ziyaretçilerimiz hem toplum üyeleri biletlerini alıp geliyorlar. Çok böyle eğlenceli, hareketli, müziğin olduğu, resimlerin çekildiği, işte katılımcılarımızın ve aynı zamanda yönetmen veya aktör ziyaretçilerimizin olduğu çok eğlenceli bir gece oluyor. Ondan sonra filmlerimizi izliyoruz. İşte soru cevap bölümü oluyor direktörlerle. Ve ondan sonra hafta sonu full day, yani bütün gün film gösterimlerimiz oluyor. Genelde formatımız bu şekilde, yani 3 günlük bir festivaliz. İlk gün açılış günü, açılış gecesi filmi ve eğlencesi, galası diyeyim. Ondan sonra da tüm gün film gösterimleri, paneller. Panel kısmımıza özellikle değinmek isterim çünkü bence festivalimizin en prestijli kısmı. Nural Sümbültepe bizim panellerimizden sorumlu koordinatörümüz. Her sene inanılmaz kişileri bir araya getiriyor. Yani normalde o kişilerin bir tanesini bile bir yerde gördüğümüz zaman çok mutlu olabilecekken Nural gerçekten inanılmaz bir katılımcı listesi oluşturuyor ve çok çok başarılı paneller yapıyoruz. Bu seneki panelimiz de öyle olacak. Cumartesi günü saat 2'de ve ücretsiz, yani bilet alabilirler ama ücretsiz bir bilet. 350 kişilik bir salonda film konusundaki representation, yani değişik kimliklerin filmlerde nasıl present edildiğini konuşacaklar. Bence festivalimizin en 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 önemli kısımlarından biri. Herkesin buna gelmesini özellikle tavsiye ediyorum.
Tabii bu noktada festivalimiz büyüyor dedik. Siz de ekibinizle beraber önemli bir içerik çalışması gerçekleştirdiniz. Son viraja geldik diyebilirim. 17 Kasım'da festivalimiz başlıyor. Bu noktada özellikle Türk komünitemiz size nasıl destek olabilir? Gerek sponsorluk, gerek gönüllülük anlamında yardıma ve desteğe ihtiyacınız var mı?
Tabii her zaman var. Zaten biz film festivalini buradaki Türk Kanada Derneği'nin altında gerçekleştiriyoruz. Ekip gönüllü ve festivalimizin bütün geliri de yine Türk Derneği'ne kalıyor. Çünkü Türk Derneği burada çok güzel, çok başarılı etkinlikler gerçekleştiriyor. Bu da tabii en büyük etkinliklerden biri ve her sene derneğe de bu şekilde bir katkımız oluyor. Bunu yapmaktan da çok memnunuz. Gitgide de büyüdüğümüz için katkımız da gitgide büyüyor tabii. Nasıl bize yardımcı olabilir toplum üyeleri? Tabii ki öncelikle filmlere gelerek, yani ben kendilerine çok zevk alacağına eminim. Onun dışında gönüllü olarak bize yardım edebilirler. Her sene gönüllü listelerimiz açıklanıyor, gönüllü isteği oluyor, yani gönüllülere ihtiyacımız oluyor. Ona başvurabilirler. Sponsorlarımız veya buradaki firma sahipleri bize, yani hem derneğe bağış olarak hem de direkt festivalimize sponsor olarak destekleyebilirler bizi ki zaten aslında onların desteğiyle ilerliyoruz 2011 yılından beri. Ben en çok tabii herkesin filmlere gelmesini ve salonu doldurmasını temenni ediyorum. Çünkü gerçekten çok eğlenceli bir etkinlik. Kasım ayında Vancouver nasıl bilmiyorum, belki duymuşsunuzdur. Hem soğuk hem yağmurlu. Bence resmen şehrimize bir enerji katıyor bu festival. Filmlerimizin hepsi ödüllü filmler. Yani biz bütün sene filmleri toparlıyoruz, insanlardan linkleri alıp ekip olarak bu filmleri izleyip sonra küçücük bir listeye sonuca bağlıyoruz bunları ve hani özenle seçilmiş çok güzel ödüllü filmler. Bence hem Vancouver izleyicisi zaten bunu çok beğeniyor hem de kendi Türk izleyicimiz. Başka şekilde göremeyecekleri filmleri aslında bir şekilde buraya Vancouver'a herkesin önüne getiriyoruz. Ve bunu işte bizim gönüllü ekibimiz VTFF Committee diyoruz biz buna. Yani Vancouver Türk Film Festivali Komitesi yapıyor. Benim en çok hoşlandığım şey dediğim gibi gönüllü bir yani etkinlik olması. Herkes saatlerini, aylarını buna harcıyor. Dernekten öyle arkadaşlarımız bize yardımcı oluyorlar. Ve sonuçta Türk toplumu için yapılmış çok keyifli, eğlenceli ama aynı zamanda kalibresi de oldukça yüksek bir etkinlik ve dışarıdan bakıldığında kimse tabii bunun gönüllüler tarafından yapıldığını anlamıyor. Çünkü o kadar kaliteli iş çıkartıyoruz. Fakat işte bunun arkasında böyle güzel bir ekip var. Çok mutluyum yani her sene yapmaktan ben kendim kişisel olarak çok gurur duyuyorum. Ekibimle beraber çalışmaktan çok mutluyum. Çok güzel bir iş çıkarıyoruz kısacası.
Eylem Hanım, çok önemli bir çalışma yapıyorsunuz. Şunu da sormak istiyorum. Gerek Kanada'da yaşayan Türk toplumu üyelerimizden, gerekse bu yayını belki Türkiye'den izleyen vatandaşlarımız için festivalde yer almak isterlerse nasıl bir yol izlemelerini öneriyorsunuz? Bu noktada ben de kendi eserimle festivalde yer almak istiyorum diyen sinemacılar diyeyim, size nasıl ulaşabilirler?
Evet, bizim bir web sitemiz var, vtff.com. Onunla iletişime geçtikleri zaman zaten o e-mailler direkt bize geliyor. Kendi filmlerinden bahsedip bize e-mail atıp hani biz de festival seçkisine katılmak istiyoruz bu sene diyebilirler. Tabii ki zamanımız ve yerimiz sınırlı olduğu için her filmi kabul edemiyoruz. Bazen hatta çok yine ya çok beğendiğimiz filmleri elemek zorunda kalıyoruz. Ama bir sonraki sene gösterme şansımız olabilir. Hatta bu ara diyoruz ki hani böyle bir kereyle olmuyor, bu çok güzel filmler var. Acaba ara gösterimler mi yapsak diye düşündük. Mesela bir belgesel haftası yapmayı planlıyoruz. Sene içerisinde ki hani başka filmler de gösterebilelim diye. Kısa filmlere öyle ayrıca ekstra yer vermek istiyoruz. Yani bize e-mail atıp ulaşabilirler. Instagram'dan, Facebook sayfamızdan, web sitemizden ulaşabilirler. Sponsorlar da aynı şekilde bize yazdıkları, hani bize direkt iletişim kurarlarsa onlarla olabilecek değişik çalışmalar üzerine konuşabiliriz. Filmlerimizi lütfen izleyiciler özellikle web sitemize girip bir baksınlar. Şeylerini, o Fragmanlarını izlesinler istiyorum. Çünkü açılış filmimiz özellikle belgesel, bu sene ilk defa böyle bir şey yapıyoruz ve Almanya'daki ya, Türklerin Almanya'ya giden, yani göç eden Türklerin Almanya'da kendi müziklerini oluşturmaları ve müzikle beraber aslında ülkelerine olan özlemlerini gidermelerini anlatan çok başarılı bir sürü arşiv görüntüleri var içerisinde. Benim için mesela çok ilginçti onları görmek. Hani resmen orada bambaşka bir kültür, bambaşka bir şey yaşanıyor ve ben çok hoşuma gitti. Yani böyle bir şey ben bilmiyordum ve bu sene göçün 60. yılı. O yüzden de çok anlamlı. Onun dışında diğer filmlerimiz, dediğim gibi hepsi ödüllü çok güzel filmler. Bence eğer mümkünse lütfen bir baksınlar web sitemize ve fragmanları izlesinler. Belki de katılabilirler eğer buradalarsa, Vancouver'dalarsa.
Biz zaten izleyicilerimiz için web sitesinde yayınımızda aşağıda paylaştık ama tekrardan paylaşacak olursak vtff.ca, Vancouver Türk Filmleri.
CA, pardon, evet doğru söylüyorsunuz. vtff.ca.
Vancouver Türk Filmleri Festivali web sitesini inceleyebilirsiniz. Az önce Özlem'den de bahsettiniz. Belki bu noktada Türkiye'yi özleyen buradaki toplum üyelerimiz de özellikle Vancouver civarındaysanız mutlaka festivale katılın. Çok kıymetli bir iş yapıyorsunuz Eylem Hanım. Bu noktada tekrar bu keyifli sohbet için teşekkür ediyoruz. Çalışmanızda başarılar diliyoruz. Gelecek yıl yine sizi yepyeni yenilikleri anlatırken burada ağırlamak istiyoruz.
Çok teşekkürler. Ben de konuk ettiğiniz için festivalimize de kanalınıza yer ayırdığınız için çok çok teşekkür ediyorum.